Nilperi Hanım hemen merhabalar diyelim.
Ay merhabalar efendim.
Nasılsınız ilk öncelikle?
İyiyim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben, bizler de çok iyiyiz diyelim efendim. Ee, Fora.
Evet, Fora'ya geldik.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Ondan işte bütün arkadaşlarımın birlikte e, yarattığı, ürettiği e, güzel bir proje oldu. Ona işte hem destek olmak için hem de tabii ki çok merak ettiğim için geldim. E, bakalım izleyeceğiz ki eminim çok güzel oldu.
Efendim sizleri çok mutlu görüyoruz. Bu mutluluğun sırlarını bir alalım ilk öncelikle.
Evet, mutluluğumun sırrı, <laughs> sırrı belli zaten.
Evet.
Evet, mutluyum bu aralar. Güzel, iyi gidiyor. Çok şükür.
Efendim nasıl başladı? Hiç konuşamadık aslında.
<laughs> Nasıl başladı? İşte mahalleden e, tanıştık.
Hı hı.
Ondan sonra da ilerledi.
Mahalle aşkı diyebiliriz yani aslında.
Evet, mahalle aşkı.
Mahalle aşkı da çok konuşuldu efendim baktığımız zaman da özellikle bir evlilik konusu çıktı ki ortaya, masada konuşulan özellikle.
Ya evet, orada geyik yaparken yani e, duyulmuş.
Hı hı.
Nasıl duyuldu ona da inanamıyorum. Çünkü çok gürültülü bir mekandı. Ondan sonra da tabii o geyiğimiz, şakamız e, duyulunca da böyle yanlış bir haber oldu.
Yeni başlayan bir ilişki ama baktık, pardon.
İlk adımı kim attı?
İlk adımı Baturalp attı. Karşı taraf attı.
Nilperi Şahinkaya'yı nasıl kandırdı diyelim efendim.
Aa nasıl ya, kandırmak değil bu yani bence e, şey oldu, kendiliğinden oluşan karşılıklı hisler diyelim.
Efendim masada konuşuldu ama bu geyik dediniz aramızda. Her geyik bir e, gerçeğe de dönüşür aslında. Bakış açınız nedir?
İnşallah. Süper, isterim.
Hı hı.
İnşallah olur. İsterim.
Evliliği de istiyorsunuz. Buradan o zaman Baturalp Bey'e bir mesaj gitti efendim.
Evet.
<laughs> Sizi de alsak aslında.
Karşıdan sizi aslında hayranlıkla izliyor.
Sizi de alsak.
Evet, çok sağ olun.
<laughs> Sizin de bir isteğinizi bir öğrensek aslında Baturalp Bey. Lütfen yanınıza, lütfen yanına alırsak çok sevinirim aslında.
Benim isteğim belli bence zaten hepimize yani.
<laughs> Şu an ikonik anlar yaşanıyor.
Koy koy koy.
İlk adımın sizden geldiğini söyledi Nilperi Hanım.
Evet.
Evet, doğrudur.
Siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladı?
Nasıl atıldı o adım diyelim efendim.
Evet.
İlk adımı attık diyelim yani. <laughs> Güzel bir şekilde herkesin attığı gibi yani ben de ilk adımı attım.
Evet, evet.
Mahalle aşkı dedi Nilperi Hanım ama e, ilk ne zaman gördünüz, nasıl etkilendiniz, Nilperi Hanım'ın neyinden etkilendiniz diyelim ilk öncelikle.
Aynen, doğru, çok doğru. Yani <laughs> bunu söylemek yani çok e, doğru olmaz yani çünkü her haliyle çok mükemmel bir kadın. O yüzden e, bilmiyorum, o da bana kalsın ya, o kadar her şeyimi de paylaşmayayım yani.
Efendim e, biz dedik ki e, masada konuşulan geyiği sorduk. Nilperi Hanım öyle adlandırdı ama bir evlilik geyiği. Nilperi Hanım da daha sonrasında dedi ki evet dedi, neden olmasın. Sizin bakış açınız nedir?
E, tabii ki de.
Bu teklif ne zaman gelir ya da nasıl bir teklif etmeyi planlardınız?
Biz şimdi şu anda geliyor.
Evet, şu o, o, evet.
Evet, hadi sizi bekliyorduk.
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs>
Şu arkadan bir yerden çıkartıyor. Yani tabii ki de geyikti ama yani olsa tabii ki de ikimiz de çok mutlu olacağız gibi gözüküyor, bakalım yani.
Efendim iki, e, ikiniz de aslında istiyorsunuz ama gene burada ilk adım Baturalp Bey sizden olması gerekir. Kısa zamanda da galiba bu olacak gibi de gözüküyor.
Evet.
Evet, şu anda çok üstüme geliyorsun. <laughs> Aynen. Okey.
Efendim ikili
Yani biz iki küsür haftadır bir sevgili olduğumuz için şu anda.
Evet. Aynen. Bence böyle bir şoku kimseye yaşatmayalım yani iki buçuk haftadan sonra ama evet olsa güzel olur yani. İlişkimiz çok güzel yani o yüzden çok
İki buçuk hafta dediğiniz zaman efendim yıllardır tanışıyormuş gibi bir havanız ve izleniminiz de var aslında.
Aynen. Çok doğru bir yer. <laughs>
Evet.
Ee, bunu neye bağlayabiliriz?
İşte ruhlar birleşti.
Niye bağlayabiliriz? Aynen. Ruhlar aleminden <laughs> Ferruhlar.
çok kısa sürede çok mutlu görüyoruz sizleri. Nazara inanır mısınız?
Ben nazara inanmıyorum ama, e, şeye, e, sabotaja, self sabotaja inanıyorum.
Ben de.
Bence nazar dediğiniz öyle bir şey. Her şey çok güzel giderken insan birdenbire sabote edebiliyor. O mutluluğu kendine fazla görüp, e, ona dikkat etmek lazım.
Yakın dostlarınız, aileniz ilk öğrendiğinde ne gibi tepkiler verdiler?
Vallahi herkes çok mutlu oldu, çok yakıştırdı ve herkes bir an önce tanışmak istiyor.
Şaşıran o şey.
Bıyıklar da kesilmiş aslında Baturalp Bey ama Nilperi Hanım'ın bir etkisi var mı bunda?
Yok. <laughs> Aslında şöyle şakayla karışık bir şey oldu yani. Öyle bir deneyelim dedik. Bıyıklarımı kestim. Bıyıksız kalıyorum şu anda. Öyle bir tercih meselesi diyelim yani.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Mutluluğunuz daim
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
olsun efendim.
Çok
Çok sağ olun.
Hep bu enerjide, hep bu neşede, hep bu güler yüzlükte kalın.
teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ay çok sağ olun.
Eksik olmayın gerçekten.
Çok teşekkürler.
Ha, çok sağ olun.
Çok sağ olun.